Yaptığı çalışmalar ve etkinliklerden vatandaşlardan tam not alan Ordu Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası iki bin yirmi iki yılına saatler kala Altınordu ilçesinde konser verdi. Sırrı Paşa ve İsmet Paşa caddelerinde verilen konser yoğun ilgi gördü.
Bakanımız, Başkanımız Doktor Hilmi Güler'in çok büyük katkıları var şehrimize. Yani kentin kimliğini yeniden diriltti. Yani çok teşekkür ediyoruz.
Sırası gerçekten çok güzel. Mutluyuz kazandığı için. Teşekkürler.
Ben çok sevindim. Bir anda karşımıza çıkınca da böyle şaşırdık. Çok eğlenceli olmuş. Devamını bekliyoruz.
Güzel bir şey. Sevindim, hoşuma gitti. Ben uzaktan gördüm. Hatta canlı yayına geçtim. İyi olmuş, çok güzel. Süper ordumuza.
Valla çok güzel bir etkinlik. Ee, yapandan, organize edenden Allah binlerce kere razı olsun. Güzel şeyler bunlar. Görmek istediğim şeyler. Çok teşekkür ediyorum.
Ya bu çok güzel oldu. İyi ki de oldu. En azından bize de bir aktivite oluyor. Mutlu oluyoruz, eğleniyoruz. <laughs> Güzel oldu yani. Tebrik ederiz.
Çok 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 güzel bir şey olmuş yani. Gerçekten çok güzel bir şey.
Vallahi çok güzel bir şey. Allah da daim etsin yani. Evet, çok harika.
Güzel.
Güzel.
Çok beğendik. Her zaman böyle olsun isteriz. Bizim de bağlama olarak orkestramız var. Böyle sürekli olsun istiyoruz yani.
iki bin yirmi ikiye saatler kala onları yalnız bırakmadılar. İtfaiye ekiplerinin canla başla çalışmasına şahit oldular.
Genel Sekreteri
Belediyesi Başkan Vekili Celal Tezcan ve Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Coşkun Alp iki bin yirmi bir yılının son saatlerinde şehrin huzuru, güvenliği, can ve mal emniyeti için çalışan kamu görevlilerini çalıştıkları yerde ziyaret ederek yeni yıllarını kutladılar.
Belediyesi Başkan Vekili Celal Tezcan ve Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Coşkun Alp, iki bin yirmi bir yılının son saatlerinde şehrin huzuru, güvenliği, can ve mal emniyeti için çalışan kamu görevlilerini çalıştıkları yerde ziyaret ederek yeni yıllarını kutladılar.
Bu akşam itfaiyedeyiz şu anda. E, çeşitli noktaları, polis, jandarma noktalarını dolaşıyoruz. Hem bir yılın bitimi, bir yılın başlangıcı, aynı zamanda nöbette olan bu görevin üzerinde olan arkadaşlarımızı hem yerinde ziyaret edip onlarla bir hasbihal etmek, hem de yeni yıllarını kutlamak amacıyla buradayız. Burada hatta aktif olarak gördük az önce. Biz oturup bir ikram, çay ikramı alırken anında bir trafik kazası anonsuyla ekip otuz saniye içerisinde burayı terk etti. Bunu canlı canlı yaşamış, görmüş olduk. İyi ki varlar. Çünkü toplumun güvenliği, toplumun huzur içerisinde geceyi geçirmesi, günlerini geçirmesi bu birimlerin aktif olduğunu ve faal olduğu sürece mümkündür. Dolayısıyla biz burada itfaiyemiz çok gayet, itfaiyemiz e, gayet gelişmiş araçlar da mevcut. E, yetişkin personel de mevcut. Ve Allah kolaylık versin diyorum. Ve herkese yeni seneler, iyi yıllar diliyorum.
İyi seneler diliyoruz.
Hayırlı akşamlar, iyi görevler.
Kolaylık, kolaylıklar diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun başkanım.
Size ne tür ihbarlar?
Tabletinizde bulunan olayla ilgili ne işlem yapıldı? Bilgi vermeniz uygun olur.
Devamı da sen daha sen En genci sensin.
Hadi iyi görevler, iyi seneler inşallah. Allah'a emanet olun.
Sürdürüyorlar başarıyla. Biz bu arkadaşlarımıza başarılı çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Maşallah. Altınoluk Belediye Başkanı yaptı. yedi ay.
Meyvelidir, farklı bir çikolata. Kendi imalatımız, evet.
Sokak hayvanları için yeni kararlar alındı. Üç ilçede hayvan bakım evi, diğer ilçelerde kısırlaştırma üniteleri kurularak sahipsiz sokak hayvanları ve tehlike arz eden sahipli sahipsiz hayvanlar ile ilgili Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca yayımlanan genelge üzerine Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde on dokuz ilçe belediyesinin katılımı ile istişare toplantısı gerçekleştirildi.
Başkan Güler toplantıda bahsi geçen konularla ilgili Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin üzerine düşen görevleri hatırlatarak gerekli hassasiyetin giderilmesini istedi.
Biz zaten her zaman söylediğim biz bir aileyiz. İlçelerimizle birlikte. Dolayısıyla bu hem bizim görevimiz hem de yapmamız gereken insani de bir görev. Orduya yakışır bir çözüm olsun. Ondan kastım da şu: herkes görevini yap. Tanımları olduktan sonra da birbirimize de pas atmadan, şey yapmamak, eksikler neyse bunları halletmemiz. Neticede bu şehir de bizim, belediye de hepimizin, vatandaş da bizim. Bunları yapacağız.
Ordu'nun yolları açık. Karla mücadele ordusu yolları açtı. yüz doksan bir mahalle ve grup yolunun tamamı ulaşıma açıldı.
Açtı. dört yüz yirmi üç iş makinesi ve dört yüz doksan bir personelin görev yaptığı il genelinde kapalı mahalle ve grup yolu bulunuyor.
Ordu itfaiyesi dokuz bini aşkın olaya müdahale etti. Geçen yıl iki bini aşkın yangın, bin üç yüz doksan beş kurtarma olayı meydana gelirken boğulmak üzere olan doksan kişi kurtarıldı.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bize her türlü destek oluyorlar. Hiç yalnız
Davalar yüzünden doktorlar hastaları sevk ediyor. Ordu Tabipler Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun malpraktis davaları doktorlar için büyük bir sorun olduğunu ve bu davalar yüzünden hastalarıyla yakından ilgilenemediklerini, doktorların baskıda olduklarını söyledi.
Hekimlerin bugün toplumda en çok rahatsız, rahatsız oldukları konulardan bir tanesi de sonuçları çok ağır olan, maddi kayıplara neden olan malpraktis davaları. Malpraktis davaları aslında Batı toplumlarında sigortanın kapsamı içerisinde olmasına rağmen Türkiye'de de benzer bir kavram içerisindedir. Fakat Batı toplumlarında sigortanın kapsamı malpraktisin tamamını karşıladığı halde Türk toplumunda, bizim toplumumuzda sigortalar bu malpraktislerin maddi kayıplarının tamamını karşılayamamakta ve bu hekimlere rücu etmektedir. Tabi buradan da her ameliyattan sonra bir hekime dava açma yolu açılmakta. Bu da çok ağır müeyyideler içeren malpraktis davalarına neden olabilmektedir. Hekimler malpraktis davalarının ağırlığı nedeniyle artık zorlu ameliyatlara girmekten korkmakta, kaçınmaktadırlar. Düşünmektedirler. Acaba yeni bir malpraktis davası daha yola çıkar mı diye. Oysa hekimlerin bir hastayı ameliyat ederken kafalarında hiçbir düşünce olmaksızın sadece hastalarına yoğunlaşması gerekmektedir.
Ama maalesef sahada da görüyoruz ki hekimler malpraktis davalarının ağırlığı ve ürkütücülüğü nedeniyle hastaları sevk etme yarışına girmekte ve hastalara mümkün olduğunca çok ciddi ameliyatları yapmamaya özen gösterip bir üst merkeze sevk etme yolunu tercih etmektedirler. Hekimler her ameliyat yaptığında acaba bana bu ameliyattan sonra da veya her tedavi yaptıklarında acaba bana bu tedaviden sonra da bir malpraktis yani tıbbi hatalı uygulama davası açılacak mı diye endişe etmektedir.
Ana haber bülteni burada sona erdi. Yarın akşam aynı saatte görüşmek üzere. İyi akşamlar.